Bakıla bakım Rapunzel, Muhsin burada mı? Muhsin Bey mi? Konu neydi? Özel bir meselem var, emaneti vardı bende. Anladım, randevunuz var mıydı? Randevuyu sevmem ben, spontan yaşamayı severim. Daha çok böyle sürüncemeli, serzenişli bir hayat. Ne alakası var beyefendi? Yürü git bana Muhsin'i bul, adamın canını sahma burada. Nereden geliyorsunuz beyefendi? Evden geliyoruz hanımefendi. Kurtlarla cebelleştik, kamyoncularla giriştik. Ee, ben hallediyorum Ayşegül, tamam. Ee, Buyurun efendim, konu neydi? Allah Allah, ya Rabbi ya Resulallah, hasbinallah ya! Biri geliyor konu neydi, öteki geliyor konu neydi? Ne konuymuş arkadaş? Muhsin Bey'in cüzdanını buldum da onu getirdim İstanbul'dan. <laughs> tamam, verin ben ileteyim kendisine. Ya ya! Ne oluyor efendim? Pışşşş! Bak bakalım, ben var mı? Bak bakayım. Ne diyorsunuz efendim? İndirakanlı yapacaksın değil mi? Çakar. Cepçilik yapacaksın değil mi? Çakal! Mangırları cebe atacaksın değil mi? Çakal! Ne alakası var efendim? <laughs> Midir değil misin ulan? Hepiniz yavşaksınız. Patron varken yalak olursunuz, patron gitti mi kural olursunuz? Beyefendi ne biçim konuşuyorsunuz? Git bana musiki bul. İrit, elimle vereceğim cezayı. Peki, tamam. Sakin olun. Ben bir kimlik alabilir miyim sizden? Siz şurada bekleyin lütfen. Şuradayım.